Az bekleyeceksin İsmail. Benim tıraşım daha bitmedi. Ben tıraş olmayacağım. Yüzümü dinlendiriyorum da. Senin bu suratı en az birkaç yıl dinlendirmen lazım be İsmail. Ancak gelir kendine. <laughs> Bakıyorum da senin dilin pek bir uzamış Maraz Ali. Ucundan birkaç santim almak lazım sanki. Savaş! Evet. <laughs> e şunu alalım da bir tarafımıza batmasın. He? Ne istiyorsun İsmail? Adam gibi söyle. Maraz Ali Ecel'in diye duyduk. Şşt. Çok üzüldük. Kolonyamızı alıp bir geçmiş olsuna gidelim dedik. Akıllı olmazsan Teodor İsmail abinin tavuğuna kış demeye, tekerine çomak sokmaya kalkarsan daha çok canın yanar. Benim senin tavuğunla, tekerinle işim olmaz İsmail. Rahat bırak beni. Bugün geçerken gördük, senin araba amamının bir köşesini açık otoparka çevirmişsin. Bugün hemen kaldırıyorsun koçum o tabelayı oradan, herkes gelecek, senin otoparka park edecek arabasını, kaldırım kıyıları boş kalacak öyle mi? Kim bakıyor lan bu semtte kaldırımlara? Biz, Biz abi. De Bizim ekmeğimizle oynayanın iç organlarıyla oynarız koçum. Hadi bakayım. Ha, Ali. Bıyık bırak, bıyık. Çok yakışır. Hatıra olarak alıyorum Salih dayı. Abi hiç zaman kaybetmeyelim. Hazır olay sıcakken kesi verelim şunların kuyruklarını. Olmaz. Banka işinin nefesinde hadise çıkarmamız doğru olmaz. Daha sakin takılmamız lazım. Adamımın eline bir koz verirsek oradan yürür gelir biner tepemize. Peki ne yapacağız abi? Tabelayı kaldıracağız.